Fatma abla. Fatma abla. Abla.
Meyrem, sen mi geldin?
Hı.
<laughs> Biz burada bile uyumuşuz, kalmışız Meyrem.
Ne oldu?
Vahide, Ramiz Efendi.
Ha, ne oldu?
Ramiz Efendi kalk.
Ne oldu?
Kalk, bu daha soğuk.
Soğuk
daha soğuk, buz gibi.
Buz gibi çok soğuk.
Buz gibi bu. Daha çok soğuk.
Ramiz baba ne oluyor?
Uyandı mı yoksa?
Uyanma.
Vahide, Vahide uyan. Uyanmayın mı? Niçin uyanmayın? Vahide, Vahide niçin uyanmaysın? Vahide, uyanmayın. Niçin uyanmayın? Vahide, Vahide uyan. Vahide, Vahide niçin uyanmaysın? Vahide.
Ya susun, susun, kesin. Susun. Vahide. Vahide.
Çavuşum. Çavuşum iyi misiniz? İyi misiniz?
Vahide.
İsmail Çavuş iyi misiniz?
Niçin açmay daha bu gözlerini Ramiz? Niçin açmay?
Hasan, bir hangi şey yap.
Vahide. Vahide. Aç gözlerini Vahide. Bu ekip nerede kaldı Fatma?
Ne bileyim ben.
Ramiz amca!
Ha, çıktılar.
Ramiz amca geldi.
Geldiniz mi? Ay, Hekim Bey. Hoş geldin Hekim Bey. Geç.
İzin verin bakayım.
Geç, geç, geç. Kurtar kızımı. Haydi bak. Bak bakalım.
Hekim Bey! Hekim Bey!
Ne oldu Bihter hemşire?
10 gündür komada yatan hasta. Gözlerini açtı.
Birazdan geliyorum.
Tamam.
Durumu çok ağır. Ciğerleri fena halde. Harap etmiş kendini.
Hekim Bey, iyi olacak mı?
Bilmiyorum. İyileştirebilir miyiz bilmiyorum.
Bilmeyim dedi. Yüzbaşım bilmeyim de. Ekim Bey nasıl bilmeysin? Sen hekim değil misin?
Size yalan söyleyemem. Hem fiziksel olarak iyi değil, hem de yüzbaşıdan bildiğim kadarıyla kendini ruhsal olarak bırakmış durumda. Bu yüzden size hiç söz veremem. Çok iyi bakılması gerekiyor. Ama burada olmaz. Manastır'a kadar da dayanabilir mi bilemiyorum.
Ekim Bey, Ekim Bey ne yapacağız? Ne lazım ise söyle bize yapalım.
İyi bakılması lazım. Çok ve iyi beslenmesi lazım. Kuvvet toplaması lazım.
Bakarız biz, çok iyi bakarız biz. Çok iyi bakarız kızımıza.
Ha, bakarız.
Ama bundan daha önemlisi asabın bozulmaması lazım. Moralin iyi olması gerekiyor. Ancak böyle iyileşir.
Hekim efendi nişanlısını kaybetti cephede, kolay mı?
Bundan sonra yanında nişanlısından bahsetmeyeceksiniz. Gülümseyeceksiniz. Gülümseyeceksiniz. Gülümseyeceksiniz ki o da gülümsesin.
Ama bizim için çok zor değil mi Fatma? Bu halde Vahidem için ilaç ise ne yapalım? Gülümseriz.
Bir de zaman zaman öksürük nöbetleri tutabilir. Hatta ağzından kan da gelebilir.
Ne? Kan ne?
Ama endişelenmeyin. Yazacağım bu melhemden gece gündüz göğsüne ve sırtına süreceksiniz. Ve unutmayın, hep sıcak tutacaksınız.
Tutarız, tutarız. Melhemi de süreriz. Sağ olasın hekim efendi, Allah razı olsun.
Benim elimden bu kadarı gelir. Gerisi sizden ve Yüce Rabbimizden.